Sevgili seyirciler, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Gaziantep'te deprem bölgesini ziyaret etti ve basın mensuplarının sorularını cevapladı. Çavuşoğlu Türkiye'ye yapılan dış desteklerle ilgili konuştu ve yardım eden ülke sayısını da açıkladı. Desteğin hız kesmeden devam ettiğinin de altını çizdi.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Gaziantep'te basının önüne çıktı.
Yine Sahra Hastanesi ya da sağlık ekipleriyle.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Gaziantep AFAD Koordinasyon Merkezi'nde açıklamalarda bulundu.
Bunların e, yaklaşık yetmiş bini ülkemize.
Çavuşoğlu, Türkiye'ye sahada yardım eden ülke sayısını açıkladı.
Bugüne kadar yardım teklifinde bulunan ülke sayısı yüz iki. seksen sekiz ülke bugüne kadar Türkiye'de sahada bize yardım ettiler. Arama kurtarma, yine Sahra Hastanesi ya da sağlık ekipleriyle.
Çavuşoğlu şu an Türkiye'nin en fazla ihtiyaç duyduğu şeyin çadırlar olduğunu söyledi ve bu konudaki çalışmalara değindi.
E, şu anda en acil ihtiyaç olan çadır. Girişimlerimiz sayesinde bugüne kadar iki yüz yirmi iki binden fazla, bunların e, yaklaşık yetmiş bini ülkemize geldi. E, şu anda e, elli beş bin civarında çadırda e, sev-, sevkiyat e, için bekliyor.
Diğer yandan dünyadan da destekler aralıksız bir şekilde gelmeye devam ediyor. Türkiye'ye yardım eden ülkelerin başında gelen Katar, deprem bölgesine bin dört yüz daha portatif yatak ve bir palet hilti gönderdi. Katar'da Türkiye'ye yapılan yardımların daha hızlı ulaşması için Katar ordusu da yardım seferberliğine katıldı. Diğer yandan eski arabasıyla taşıdığı yardımlarla gündeme gelen Azerbaycanlı Server Beşirli de Adıyaman'a arama kurtarma çalışmalarına katıldı.
Yardımı mən də etmək istədim. İlk günləri geyimlər, yatacaq, yorğan, döşək, paltar, ayaqqabı yardımı ilə dəstək oldum. Gəldim burada da əlimdən gələn yardımı eləyirəm.
Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinden Amerikalı hayırseverlerin ve A B D hükümetinin topladığı dört yüz yirmi ton yardım malzemesi taşıyan gemi de New Jersey Elizabeth Limanı'ndan yola çıktı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis bu deprem ilişkilerin yeniden tanımlanması için bir fırsat olabilir dedi. Yunan lider halkından ve dünya kamuoyundan Türkiye için bir kez daha destek istedi.